Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina ve kurreti a'yunina Muhammed. El-evvelu Allah, el-ahiru Allah, el-zahiru Allah, el-batinu Allah, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Rebul evvel ayımız Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin alemi şereflendirdiği bu aya ulaştıran Rabbimize evvelen şükürler olsun. İnşallah o mübarek geceleri de e, hayır ile yad edebilmeyi Allah bizlere nasip eylesin diyelim. Elhamdülillah. Bütün alemi İslam için bu dua nedir? Hepimiz için inşallah müşterek duamızdır. Bugünkü cumamızın sohbet konusu Allah yolunda gayret etmek, hayır-ı hasenat peşinde koşmak, ümmetin derdiyle dertlenmek hakkında olacaktır. Mevlam dilimizin döndüğü kadarıyla inşallah bir şeyler anlatabilmeyi bizlere nasip eylesin ve hep birlikte biz ve siz cemaat-i müslimine de en güzel şekilde anlayabilmeyi Rabbim nasip eylesin, tatbik edebilmeyi nasip eylesin. Allah Azimüşşan biliyorsunuz önümüzdeki haftayla beraber camiler ve din görevlileri haftası. Yani bu işin hamili olan bizler ve bizim gibi hocalarımız, bütün ilim efendim peşinde koşan, ömrünü vakfeden, bu iş için gayretini, sa'yini harcayanlarla camilerimiz ve bu camiler için hayr-ı hasenatta koşan ve sizler, yani nedir neticede bunların hepsi müşterek olduğumuz yerler. Bunlarla alakalı sohbetler olacak. Bugünkü ışık tutacağımız ayet-i kerimeler, bakalım Rabbim bizlere neler anlatacak. Mevla buyurur ki, Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Tevbe suresi on dokuzuncu ayet-i kerimede. İnnemâ ya'muru mesâcidallâhi men âmene billâhi vel yevmil âhiri ve ekâmes salâte ve âtez zekâte ve lem yahşe illallâhe fe'asâ ulâike en yekûnû minel muhtedîn. İlâ âhiril âyât. Sadakallâhul azîm. Rabbimiz ne buyurmuş kıymetli Müslümanlar? Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan, namaza devam eden, genellikle, çünkü mescide yardım etmek için biraz da camiye geliyor olması lazım yani, değil mi?
Yani mümkünse öyledir yani. Ne olacak? Cami, evet, namaza devam eden, yani namazın gereklerini bilen, camilerin, mescitlerin ihtiyaçlarından anlayan, neler gerektiğini kavrayan insanlar bu noktada nedir? Allah'a iman etmiş ve Allah'ın mescitlerinin Allah'ın evi olduğunu düşünür. Yani bu minvalde hareket ederek ona göre amel eder. İşi çözen kullar bunlar yani. Daha zekatı veren, yani Allah yolunda mescitleri imar ediyor ama sadece öyle kalmıyor. Namazını kılıyor, zekatını da veriyor. Eğer zekat sahibi birisi ise yani vermesi gereken. Onları da veriyor ve Allah'tan başkasından da korkmuyor. Öyle kimseler ki onlar Allah'ın mescitlerini imar ederler. Yani hem namaz kılarak imar ederler hem de mescitlerin ihtiyacı olan şeyler neyse onları da karşılamak için ellerinden gelen sa'yu gayreti gösterirler. Mevla buyuruyor ki işte bunların muvaffak olmaları umulur. Onların hidayete, yani doğru yola ve kurtuluşa ermeleri umulur. Niye? Elinden geleni yapıyor. Buradaki elinden gelen meselesi çok geniş bir kapsamı var. Elinden gelen, herkesin elinden gelen Allah'ın kendisine takdir ettiği Efendimizin bütçesine göredir. Bir boyutu böyle ama diğer boyutu nedir? Mesele imkan meselesi değil, mesele iman meselesidir. Bu işlerde, hayır hasenat işlerinde kimisi verdiğini kayıp olarak görür. Kimisi de gerçekten işi uyanmış, imanı sayesinde aslında yaptığı her şeyi hatta zatında kendisine yaptığını, yarın kıyamet yolculuğunda efendim hesaplar dağıtıldığında yaptığı yatırımın hepsinin aslında kendisine döndüğünü net olarak kavramış insanlardır yani. Hangi hayrı yaparsa yapsın, bu yaptığı hayır neticede kime dönüyor? Kendi şahsına dönüyor yani. Kendisine hayır yapmış oluyor, başkasına değil. Halbuki onu çözemeyen, anlayamayan ne zannediyor? Allah'ın takdir ettikleri neyse odur. Bana verdiğinden ben niye vereyim, paylaşayım? He? Bunlar bana kalsın. E sana kalanlar ya mal elinden gidene kadar, ya can elinden gidene kadar, ya da sıhhat elinden gidene kadar sende kalacak. Mutlaka o senin elinden soyulacak. Bir de bu ne var? Bunun hesabını vereceksin. Ama gerçekten senin malın olan hangisidir? Gerçekten senin malın olan Allah için vakfettin, görünüşte başka yere gönderdin, halbuki kendi hesabına. Yani sağ cepten aldın, sol cebe koydun. Öyle mi değil mi? Öyle. Kime ne iyilik yaparsan yap. Kime yapıyorsun aslında? Kime yapıyorsun? Kendine. Öyle mi hocam? Bakalım Mevla ne buyuruyor? Biz kendimiz konuşmayalım. Mevla ne buyuruyor? Estağfirullah. Ve akimus salate ve atuz zeka. Bakın yine Allah namaz kılmakla zekat vermeyi aynı anda zikrediyor. Hayır yapanlara. Yani ben hayır yapayım ama Allah'a secdem yok falan. Sadece onunla kurtulurum da yok. Kulluktan düşmüyorsun. Hayır yapıyorsun diye sadece hayır yapmakla diğer ibadetler düşmez insandan yani. Mevla özellikle bak ne buyuruyor?
Namazını dosdoğru kılan ve zekatını verenler, yani versinler. Ondan sonra ve ma tukaddimu li enfusikum min hayrin teciduhu indallah. Ve ma tukaddimu, her ne gönderdiyseniz, öncelediyseniz, gönderdiyseniz li enfusikum, kendiniz için. Ne enfusikum ne demek? Kendiniz için. Ne gönderdiyseniz amel defteri şahsımıza verilecek değil mi? Başkasına değil yani. Ahmet'inki Mehmet'e, Mehmet'inki Ahmet'e verilmiyor yani. Her gönderdiğin diyor amel defterini o tukaddimu, her ne gönderdiysen yazılı çizili kitap sana verildiğinde, he, hepimizin kitabı verildiğinde ne yapacaksın? Min hayrin, her ne hayır yaptıysan, ne hayır olursa olsun yani. Hani yol göstermekten, tebessüm etmekten başlar, mal, mülk, can ne verdiyse hayır için ne yaptıysan ne yaparsın? Min hayrin teciduhu indallah. Allah indinde onu bulacaksın diyor Mevla. Ben diyor onların hepsini muhafaza ediyorum. Bütün kullarımın hangi niyetle, ne yaptığını, ne kadar yaptığını, kapasitesinin ne olduğunu, kapasitesini aşıp aşmadığını, kendinden daha fazla feragat edip etmediğini, yani ne verdiğini, ne aldığını ben biliyorum diyor Mevla. İman ettik mi? Evet, amenna ve saddakna. Hepimiz iman ettik bu ayetlere. Mevla biliyor diyor yani. Ben diyor hepinizin ne yaptığını biliyorum. Hesap geldiğinde ben hepinize ona göre diyor taksimatı yapacağım. Kazançlarınız ona göre olacak. Yani ne koyduysan onu bulacaksın. Ne eksik ne fazla. Diğer ayet-i kerimede Mevla ne buyurdu Sure-i Celle'de, Zilzal suresinde? فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى. Her kim zerre kadar, zerre nedir? Havada uçuşan toz var ya böyle askıda duruyor böyle. Hiç rüzgar yokken bile. O kadar hafif. Bile yapsan diyor Mevla onu bulacaksın. Allah muhafaza. Ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara. Eğer yaptığı zerre kadar da şerse kişi ne yapacak diyor Mevla, onu bulacak diyor. Benim hesabımdan kaçmaz diyor. Ben sizin muhasebecilerinize benzemem. Ben unutmam. Artı hangi niyetle, ne sebeple yaptığını da bilirim. Peygamber Efendimiz ne buldu? Ne buyurdu? Dünya ahiretin mezrağıdır. Mezra, tarla. Ne ekersen onu biçersin. Başka bir hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz ne buyurdular? El cennetu kıy'anun. Kıy'an ne demek? Cennet dümdüz, bomboş bir yer yani. Herkesin cennete ayır. Mesela imanla cennete girmek var ama oranın süslenmesi ve nimetlenmesi neyle olur? Amelle olur. E cennete girdin, düşün sana bir arsa verdik, al sana on dönüm arsa. Bir tane ağaç yok. Evet, tapuyu verdik tamam. E barınma lazım. Ev lazım. E hatun lazım, tek çekilmez. Huri de istiyorsun sen. Değil mi? E köşkte istiyorsun. E duydun şimdi Allah neler neler yaptım diyor, buyuruyor. E onu da istiyorsun. E dereler de aksın istiyorsun. Susuz tarlayı alır mısın? Yok, kuru gittin, hiçbir numara yok. Ama eğer sen amellerini düzgün buradan yaparsan bu yaptığın her türlü hayır, amel, tesbih, zikir, ibadet, abdest, mesela bir abdest alıyorsun. Dünya kelamı konuşmadan bitirirsen melekler senin adına senin cennetinde köşk inşa ederler diyor. Hadis-i şerif, Peygamber Efendimiz buyuruyor. Ama konuşursan diyor köşkü yıkar giderler diyor.
Ya bütün bunlar bak nimete dönüştü. Demek ki ne yaparsan onu bulursunu Cenab-ı Allah her türlü bizlere ne yapıyor? Beyan buyuruyor. Artı bunlar ne yapmazlar? Allah'tan başka da hiç kimseden korkmaz, çekinmezler. Bir gayret yaparlarken Allah için yaparlar. Gayrimeşruya para harcarken hiç korkmuyor. Niye? Orada nasıl olsa şeytan ve taraftarları zaten alkış tutuyor ya, orada rahat adam. Ama Allah için bir şey yapacağı zaman ya şimdi ben başka çevreler ne der acaba? Ben bir yere bir hayır yapsam vay sen de mi efendime söyleyeyim he? Gericilere mi takılıyorsun? Onlara para mı kaptırıyorsun? Diyen adam affedersiniz meyhaneye, he? Kumarhaneye, bilmem nereye para bastığında, kaybettiğinde, milyonları verdiğinde bile hiç önemli değil, zevk için veriyorum ne olacak falan diyen adam ne yapıyor? Şeytanın taraftarıysa Allah rızası için bir şey yapıyor. Niye yardım ediyorsun kardeşim sen ya fakir fukaraya? Allah versin. Haşa, Yasin-i Şerif okuyoruz. Ne buyuruyor? Allah versin ya, Allah vermediğine ben mi vereyim? Haşa. Mevla imtihan için bunu yaptı. Bunu anlayamıyor yani. Akli seviyesi, manevi akıl seviyesi sıfır yani. Allah bunu imtihan için yaptı. Sen üstünsün diye zengin değilsin. Sen üstünsün diye sağlıklı değilsin. Sen üstünsün diye yakışıklı değilsin. Bunu bir anlayalım hepimiz. Bu imtihan meselesi. Ona az verdi, buna çok verdi Allah. Bakalım siz bu verdiğim yani kadroyla, bu rolle ne yapıyorsunuz? Allah diyor ben takdir ettim. Birisi fakirlikle imtihana giriyor. Allah diyor ki sen fakir olarak sınava giriyorsun. Gir bakalım. Öbürüne de diyor ki sen de zengin olarak. İkisi gereğini yaparsa ikisi de kurtardı. Ve fakir beş yüz sene önce cennete giriyor. Avantajı var çünkü nimetten daha azıyla sabrederek yapmak ne yapıyor? Biraz daha zor. Yerine göre tabii. Zenginliğin de zor tarafları var. Ne olacak? Efendime söyleyeyim, bu şekilde gayret edeceğiz. Mevla da diyor ki sizin diyor imtihanınızı ben ona göre ayarladım. Evet. O zaman üstünlük görmeyeceğiz. Bize verilen rolün en iyisini yapmaya gayret edeceğiz inşallah. Allah muhafaza. Diğer ayet-i kerimede de Rabbimiz ne buyurdu? Estaizu billah. Ve men azlemu mimmen mena'a mesacidallahi en yuzkere fîhâ ismuhu ve sa'a fî harâbihâ. Ulaike mâ kâne lehum en yedhulûhâ illâ khâifîn, illâ khâifîn. Affen. Lehum fid dünya khizyun ve lehum fil âhireti azâbun azîm. İlâ ahiril ayet. Sadakallahu azim. Allah'ın mescitlerinde onun adının anılmasına engel olan ve onların harap olması için çalışandan daha zalim kim olabilir diyor Mevla. Mescitlere, Kur'an kurslarına, Allah'ın isminin zikredilmesi, yani zikredildiği yerlere mani oluyor, engel oluyor. Hayır yapanlara mani oluyor, orada çalışana mani oluyor. Gerekirse elinde hangi güç varsa yani o güçlerin hepsini kullanarak ne yapıyor? Allah'ın isminin anıldığı yerlere, mescitlere, şunlara bunlara, Kur'an kurslarına şikayet ediyor, mani olmaya çalışıyor. İşi gücü ne? İşi gücü üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek.
Ne kendi nefsiyle, ne efendime söyleyeyim bütün kefereyle, hiçbiriyle derdi yok. Onun derdi camiyle, Kur'an kursuyla, hocayla, hacıyla, namaza gidenle, gelenle, tesettürlüyle falan. Kalp gitmiş yani, anlatabiliyor muyum? Karanlık zift basmış artık yani. Derdi o olmuş, farkında değil yani nereye gittiğinin. Allah böyle duruma düşmekten muhafaza eylesin. İnsan anlamadan başka tarafların efendime değirmenine su götürür fark etmez yani. Neuzubillah diyoruz. Evet. Aslında bunların diyor oralara ancak korka korka gitmeleri, girmeleri gerekir. Müşrikler böyle yapıyorlardı. Peygamber Efendimiz'e Kabe'de namaz kıldırmak istemediler. Bu ayetler indi yani. Müsaade etmiyorlardı. Namaz kılmayacaksınız. Düne kadar Ayasofya'da da aynıydı. Şimdi efendime söyleyeyim dünyanın her yerinde aynı. Filistin'de öyle. He? Kudüs'te öyle. Ne yapıyor kefere? Onun başında Yahudi. Ne namaz kıldırıyor ne bir şey yaptırıyor. Ama diyor korka korka girmeleri lazım. Emir kime? Bize. Biz adam olmadığımız için kafir elini kolunu sallayarak artistlik yapıyor tabiri caizse. Biz adam değiliz. Ama biz adam olmaya döndüğümüzde tövbe edip Allah için biraz gayret etmeye başladığımızda bak birazcık işler düzelir gibi oldu elhamdülillah. Bütün küffar tekrar ayağa kalktı. Niye? Ne oluyor dedi Türkiye'ye. Yani biraz daha güçlensen ne olacak? Hepsi üzerinde gel. Gelsin, imtihana geldik. Burada ebedi yaşamayacağız ki zaten. Ecdadın hepsi şehit oldu gitti. Ne oldu? Tırsıyor muyuz yani? Allah muhafaza. Biz görevimizi yapmaya geldik. Mümin aslan gibidir. Gelecek aslan gibi vazifesini yapar, aslan gibi gider. Çakallık, sırtlantlık bizim işimiz değil yani. O bir avantaj değil. Her yerde leş kovalamak leşçilerin işidir. Mevla bu durumlara düşürmesin işte. Ama en büyük sorunumuz ne? Pirincin içindeki beyaz taş tehlikelidir. Ne yani? Münafıklar. Cenab-ı Allah buyuruyor ki, Estağfirullah. Ve izâ ra'aytehum tu'cibuke ecsamuhum ve in yekûlû tesma' li kavlihim keennehum huşubun müsennedetun yahsebûne külle sayhatin aleyhim humul aduvvu fahzerhum kâtelehumullah ennâ yu'fekûn ila ahir ayet. Sadakallahu aleyhi. Cenab-ı Hak buyuruyor ki sen onları gördüğün vakit o münafıkları, bak kafir belli adam zaten ben kafirim diyor. O net yani. Ama münafık seninle beraber camiye geliyor. Senin yanında karşında namaz kıldığını görüyorsun. Aynısını peygamber döneminde yapmadı mı? Yaptılar işte, bu ayetler niye indi? Adam münafık buradan çıktı mı senin efendime söyleyeyim sana bir dokunacak bir şer için gayret ediyor. Ama Müslüman ne der? Herkesi kendin gibi zannedersin. Herkes evliya bir ben eşkıyayım dersin. Müslüman böyle düşünür. Lakin münafık öyle değil. Sorsan sen münafık mısın desen asla da kabul etmez. Kendini Müslüman söyler. Ama yaptığı işlerin hepsi ne tarafa çalışıyor? Öbür taraf.
İşte bizim en büyük sorunumuz münafıklar. Maalesef içimizdeler. Bu da imtihan. Cenab-ı Allah şerlerinden muhafaza eylesin. Peygamberimize ne diyor Mevla? Sen diyor onları gördüğün vakit diyor sözünü dinler sanırsın. Bakarsın eli ayağı jilet gibi tertemiz giyinmiş falan kuşanmış böyle adam gibi gözükürler diyor. Adam zannedersin, sözünü dinlemek istersin. Ama diyor konuştururlarsa evet sözlerini dinlersin. Onlar sanki dayanmış keresteler gibidir diyor Allah. Hani görüyorsun ya adam, adam gibi bir şey zannediyorsun ama içi ne olmuş? Cife, pislik yani içi. Münafık, iman miman gitmiş yani. Ben Müslümanım diyor, yaptığı her şey adamlar doğru yapıyor. Müslümanlar kaşındı, onlar hak etti. Ne gerek var kardeşim falan. Bir bakın konuşmaların hepsi nereye gidiyor? Öbür tarafa. Ee, ama sorsan Müslümanım zannediyor. Son nefeste gösteriyorlar ona. Müslüman mısın değil misin işte. O zaman uyanıyorlar yani. Melekler geldiğinde o zannediyor ki ben Müslüman gibi ruhum kabzedilecek. Aa, İman gitmiş. Sen normalde kafirdin de Müslümanlar arasında yaşıyordun. Ondan sonra nasıl onun canını alıyorlar Allah bilir. Ne görelim ne şey olsun yani. Evet. Sonra diyor keresteler gibidir. Her gürültüyü kendi aleyhlerine sanırlar. Bir şey söyledin mi de hemen kendilerine alınırlar. Bak ne kadar güzel Allah tarif ediyor. En güzel Allah tarif ediyor. Münafıklar öyledir. Bir şey oldu mu suçlu oldukları için bir şey söyledin mi sana on katla ses karşılık verirler. Falan bir bakın hakikaten yağıyor gürlüyor, ne oldu? Çünkü suçlu. Kendisine bu iş ihale çıkacak diye ne var? Bu şekilde diyor davranırlar. Onlardan sakın diyor peygamberimize bile Allah Azimüşşan. Dikkat et yani. Onları peygamberimiz biliyor muydu? Hepsini biliyordu. Gizli değildi peygamberimize. Sahabeden bazıları da biliyordu biliyorsunuz. Ama ne yapıyor içinde? Sen de görüyorsun böyle adam münafığın ta kendisi yani yaptığı hareketi. Ne yapacaksın? Bilsen bile yani. Ne yapıyorsun? İdare ediyorsun. İdare etmen gerekiyor. Yani herkes rolünü oynuyor. Yapacak bir şey yok. Rolünü oynuyor adam yani. Sen kendi rolünü yapıyorsun mu ona bak yani. Diyor kendini sakın. Allah diyor onları kahretsin. Nasıl da diyor haktan döndürülüyorlar. Hakkı bildikleri halde, seninle aynı şeyi duyduğu halde, benimle onlar Müslüman. Aynı şeyleri işittiği halde haktan nasıl da döndürülüyorlar. Allah diyor nasıl da kıvırıyorlar kendilerini. Kafirlerin istediği şeylere doğru gidiyorlar değil mi? Hep Müslümana düşman. Bakıyorsun her konuştuğu cephe Müslümana karşı. Lan bir kere senin yanında durmuyor. Aynı memlekette yaşıyor. Aynı havayı teneffüs ediyor. Belki kardeşin, belki anan baban, belki akraban. He? Ama bir bakıyorsun abi konuştuğu her şey kafir ne diyorsa tıpkısının aynısı. İşte buna ne deniyor? Safi münafık. Eşittir kafirin yani efendime söyleyeyim nesi? Gizlisi. Ben kafirim demiyor da bu şekilde davran. Ama sorsan Müslüman mısın desen ooo tam mahkemeye verirsin. Allah bunların şerrinden bizleri muhafaza eylesin. Evet.
Hayır yapma konusunda dedik ya, camiler ve efendi din görevlileri haftası geldi. Bundan da bir iki parça bir şey konuşalım. Biliyorsunuz İbrahim Ağa, Takkeci İbrahim Ağa Camii var Topkapı'ya giderken Topkapı'da hemen sağda kalıyor. Görenler bilenler vardır ama şurada Topkapı'da. O mübarek takkecilikle geçinen fukaranın tekiydi. Takke yapıyor, keçe takke. Osmanlı dönemi bin beş yüz doksanlarda. Alıyor satıyor fakirin biri. Ama diyor illa da diyor bir cami yaptırmak isterdi. Allah nasip eder inşallah dua ediyor, cami yaptıracağım. Yanındaki diyor dostlar arkadaşları da diyor onu diyor tiye alırlardı. Ya mübarek sen diyor ya karnını zor doyuruyorsun diyor. Kalkıp ikide bir cami yaptıracağım falan filan. Yani inşallah ama yani çok zor yani. Diyorlarmış ya eskiden meşhur. Padişahım denizin de tutuşması ihtimaldir. Yani olursa deniz bile tutuşur. Yani bazı şeyleri olmayacak şeyleri öyle tasvir ederlermiş eskiden. O zamanki atasözü kullanılıyor. Deniz bir, deniz bir tutuşursa. Bu mübarekte ne dermiş bu biliyor musun? Ya İbrahim Aleyhisselam'a ateşi serin yapan Allah dilerse o suyla yani o suyu da ateş yapar. Allah her şeye kadirdir dermiş yani. Millet böyle tiye alıyor neyse. Bir gece rüyasında bir pir fani görüyor. Diyor ki sen diyor Bağdat'a git rüyasında. E Bağdat'ta diyor falan yerde diyor efendime söyleyeyim Medine-tü Selam köprüsünün karşısına geçerken orada diyor hurmaya dolanmış bir tane bağ göreceksin. Oradan üç tane üzüm al ye. Senin nasibin oradadır. Bir rivayete göre bir hancı kendisine ikram ediyor. Oraya git bir görüyor yok, iki görüyor yok. Bir daha görüyor sabah namazından evvel. Allah Allah diyor ya bu nedir diyor böyle sürekli aynı rüya. Ben diyor gideceğim. Hanımı bakıyor iyi niyetli kocası. Ya adam ne gerek var Bağdat kaç ay sürecek şimdi. Yani bugünkü gibi uçakla gitmiyor ki. Öyle böyle ya gideceğim neyse demiş mani olmayayım da gitsin gelsin. Mübarek kalktı yola diyor gitti. Bir kervana katıldı gitti. O zaman kervanlar gidiyor buradan Anadolu yakasından. Gitti diyor Bağdat'a köprüyü geçti. Zaten yorgun argın oturdu diyor orada. Bir rivayete göre köprünün karşısında orayı gördü diyor hurma ağacını. Bir baktı aynı kendisine tarif edilen. Gitti diyor üç tane efendime söyleyeyim he. Üzüm tanesini o yani resimde rüyasında gördüğünün aynısı diyor. Aldı oradan üç tanesini kopardı. O esnada bir ihtiyar geldi yanına. Baktı fukara yoldan gelmiş zaten kuru ekmek de yiyor. Bir de ne yaptı? Üzümü katık yapıyor. Efendime söyleyeyim o ihtiyar da dedi ne hayırdır nesin sen kimsin? Yabancısın seni ben tanımıyorum. Buraların adamı değilsin. E ben demiş Dersaadet'ten geliyorum. Eskiden İstanbul'da Dersaadet derlerdi. Efendim Asithane derlerdi. Azzallah Celle Celle. Ben diyor oralardan diyor geliyorum. E sebep işte diyor ya işte anlatmak da istemiyor ama öyle deyince demiş ya böyle böyle bir rüya gördüm. E o gördüğüm rüyanın da artık tesirinde kaldım. Vardır bir hayır diyerek diyor aylarca çıktım geldim buraya diyor. Velhasıl diyor işte rüyam böyleydi. Şunu da gördüm falan diye anlatıyor. İhtiyar da buna bakmış.
Ah be kardeşim demiş. Ya sen de ne kadar saf adamsın demiş ya. Ta insan İstanbul'dan kalkıp bu kadar bin, iki bin kilometre yol gelip de diyor bu zorluklarla diyor fakir fukaranın tekisin. Kalkmışsın üç üzümün peşinde gelmişsin. Yani hakikaten de var ya, Allah sana selamet versin diyor. E tabi bu da diyor yani ne desin hani burkuk. Yani kimileri hep böyledir. Her şeyi negatif tarafından bak. Olmaz. Yapamazsın. Hayatta olmaz. Olmaz. Kendi yapamıyor ya. Yapmaya da gayret etmiyor. Ama sen yaptığın zaman da ayarı bozuluyor bu sefer. Sana karşı tavır alıyor. Böyle de cinsler var. Hem katkısı yok. Artı ne yapar? Mani olmaya çalışıyor. Aynısını yapıyor. Öyle deyince sonra da bu sefer ne yapıyor? Kendisi anlatıyor, izah ediyor. Be kardeşim diyor. Ben diyor kaç zamandır rüyalarımda görüyorum. İstanbul'da diyor Sur dibinde Topkapı civarı varmış. Orada bir takkeci İbrahim var. Onun diyor var ya evin ocağının altında kömürlüğünde üç küp altın var. Git onu al diye bana kaç kere rüyamda söylüyor aksakallı da ben bir kere kalkıp gitmiş değilim diyor. Ben üç küp altına gitmiyorum. Sen demiş üç tane diyor üzüme buraya gelmişsin. Allah sana akıl fikir. Öyle bir diyor. Bizim takkeci İbrahim Ağa trink. Zaten adını soyadını da söylememiş. O bilmiyor onun İbrahim Ağa olduğunu. Sıradan bir İstanbullu olarak görüyor ya. Adını soyadını söylüyor. İbrahim Ağa, İbrahim, takkeci İbrahim Ağa merhum. Allah rahmet eylesin. Hemen ne yapıyor oradan? Hop topuk. En kısa yoldan doğru İstanbul. Sessiz sedasız kimseyi uyandırmadan. Şimdi bize söyleseler telaştan ölürüz. Hemen şak bir geliyor tak evi hakikaten bir karıştırıyor falan filan. Bir bakıyor alttan hop altınlar orada Bizans altını. Elemanlar burayı terk ederken gömmüş tabii. Önceden banka yoktu sizin gibi laps diye atsın diye. Ondan sonra diyor onları Allah buldurdu ona. Bir cami yaptı, gidin görün. İstanbul'da diyor çinisiyle yapısıyla ilk beşe girer. Bak doğru düzgün bilmiyorum bile. Niye? Arada kalıyor. Yerleşim yeri geri çekildi eskiden. İznik çinisi. En mükemmeliyle. Yani öyle bir cami yapmış. Sıbyan Mektebi, şadırvanı, şunu bunu komple yani. Şu andaki T L ile vur bakayım kaça çıkar. Nasıl bir şey bulmuş. Ondan sonra diyor o camiyi yaptırdı. Hatta Çinilerinde üzüm salkımları da var. O rüyasının üzümlerini de Çinilere yaptırdı yani. Allah yaptırır mı kardeşim? O da diyor duası. Adam bunu anlattıktan sonra ne diyor biliyor musunuz İbrahim Ağa orada? Adam diyor ya böyle böyle ben bunu buldum. Hani o dalga geçiyor ya deniz tutuştu padişahım diyorlar. Şimdi deniz tutuştu demiş. Ondan sonra bak geldi yaptı. Şimdi millet ne diyoruz biz? Yani bak Allah salih kalple yaptı. Bir kişiye yapar, herkese gösterir. Biz ne diyoruz ya bir parayı bulsam camiyi yaparım. Sen o niyette değilsen parayı da bulsan yapamazsın. Şimdi versinler beş yüz milyon. Hemen kendimize bir şeyler yapmaya bakarız. Şurada bir cami yapabilirsin on milyona deseler. Ya çok para ben bir beş yüz atayım yine de ayıp olmasın. Adam ne diyor? Piyangodan çıkarsa söz diyor camiye yüz bin lira vereceğim. Oğlum idrar suyuyla abdest olmaz.
Akıllı olmak lazım. Azallah Celle. Neyse. Bununla alakalı anlatılacak mesela Sanki Yedim Camisi'ni bilen vardır değil mi? Zeyrek'te Sanki Yedim Camisi var. Ne yaptı mübarek? Orta halli bir esnaftı diyor. Orta halli esnaf bir sürü var. Sanki yedim. Ya dedi ben bir cami yaptırayım ama nasıl yaparım? Canım ne isterse dedi onu yemeyeyim de. Ben bugün bilmem nereye gideceğim mesela bir ziyafete. Kaç paraya mal olur? beş yüz. Koy köşeye. Ne yap? Kaç paraya mal olur? Bir tatile çıksam on bin. Koy köşeye beş bin, üç yüz, beş yüz. yirmi yıl diyor böyle yaptı. Sanki yedim dedi. Bugün mesela bir hayır toplanacak. Millet ne yapıyor? Mani oluyor. Sanki yedim dedi. Koydu cebine. Gitti lan. Şu kadar yesem ne, neye mal olur? yüz liraya. Şimdi oradan bana lokantacı kızacak. Hoca diyecek menüye mani oluyor. Gitti çorbayı yedi. Her yerden eleştiriyor. Çorbayı yedi. Dedi bu seferki parayı da yemiş gibi koydum. Cami yaptı. Zeyrek'te gidin görün. Yani gidelim görelim. Bir de hangi kısım var? Allah muhafaza eylesin. Hangi kısım var? Niye yardım ediyorsunuz? Camiye devlet yardım etmiyor mu? Niye her hafta yardım toplanıyor? La ilahe illallah. Şu camiyi gördüğün her şeyini Müslümanlar yaptı. Devletin bunda bir katkısı yok kardeşim. Kaç paraya mal olur şu cami? Bak bu kadar hayırsever. elli kuruşuna, beş kuruşuna, bir lirana acıyorsun. Senin yaptığın paralarla biz burada on sene değil elli sene bekleseydik şurada bir tane seccade alamazdık. Allah'tan ki aranda gördüklerim var, görmediklerim var. Hocam bir ihtiyaç var mı diyenler var her camide. Allah rızası için bu kafada olanlar var. Ahiret kafası çalışıyor. Ne lazım? Şu lazım. Zannediyor ki caminin ihtiyacı kaç para? Atıyorum aylık gideri beş bin lira. Ya cumadan toplanan iki bin lira kardeşim. Ne zannediyorsun sen? Verdiğine bak. Zaten vermiyorsun da konuşuyorsun bir de. Adam on senedir bir lira veriyor. Maaşına yüz kere zam geldi hala bir lira veriyor. Hiç değişiklik yok. on senedir lan maaşın kaç paraydı kaça gel. Ona göre kuru ayarla. Senin o beş liran elli lira olması lazım. Yalan mı doğru mu? E ne diyor, benim de camide bir tuğlam olsun. Tuğla kaç para? Soruyorum, tuğla kaç para? E sen kardeşim elli kuruşla tuğla değil hiçbir şey alamazsın yani. Ya dilenciye veriyorsun beş lira ters bakıyor yani. Bakmıyor mu? Sesiniz de çıkmıyor. Hep beş liralık cemaat. O yüzden zaten. <laughs> İşte he. Şimdi he, fiyatlar nereye geldi? Mesela onun için, ama bir camiyi düşünün yapıldı Allah'ın izniyle. Şurada bir tane tuğla eksik olsa, bir tane fayans düşse fark edilir mi, fark edilmez mi? O zaman hayrını küçük görmeyeceksin. Çok veren maldan, az veren candan. Bir tane tuğla bile senin olsa bu cami ayakta kaldığı müddetçe o tuğla, şuraya koyduğun üç kuruş halı bak adam geliyor halıda kılıyor. He, birinci sınıf yün halı bu. Burada kılıyor, bunu hiç görmüyor. Devlet yaptı. Secde ettiğin yere bak. Kafandaki çatıya bak. Şadırvana gittiğin o şadırvana bak. İçeri girerken sadece ışıkların parası varsa aydınlatmayı ödüyor devlet. Isıtma, soğutma vesaire bunların hepsi interneti şunu bunu bakımı nereden? Ümmeti Muhammed veriyor. Niye yardım topluyorsunuz? Lan zaten vermiyorsun. Ya hayır konuş ya sus buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam değil mi? Kapa çeneni sağdan sağdan ilerle. Zaten ne verirsen onu bulacaksın. Bak ayeti okuduk.
Öyle mi cemaatimiz? Ama Allah yani vermeyince mabut ne yapsın Sultan Mahmud? Nasibin yok senin kardeşim. Nasipsiz adama biz ne yapabiliriz ya? Ne yapabiliriz? Nasibin yok. Yapacak bir şey yok ya. Evet. Sohbeti uzatmayalım dedik inşallah. Şurada dualar da var. Onları da yapalım. Allah'ın izniyle bitirelim.